Ederim çok korkunç bir şey oluyor. Neyle çekeceğimi bilemedim, tableti aldım. Az önce duştaydım. Bir anda çıktım, aklım çıktı çünkü. Telefonum dolapta duruyor. Kendi kendine galerimdeki son videoyu çalmaya başladı. Oğlum yemin Allah belamı versin ki yalan söylemiyorum bunu. Dur çevireceğim. Oğlum ne oluyor?
Neydi bu ya? Bir tane şarkı vardı.
Abi ne oluyor?
Böyle
Bu ne? Bak üstte bir şey açık yanıp sönüyor. Ne bu? Ne bu? Bu ne? Açıl. Bak hiçbir şey hiçbir şey açın. Çektiğimde şey yapmayın.
böyle sevgilimli bir şeydi.
Hiçbir şey açık değil. Duştaydım. Yemin ediyorum duştaydım. Dün çektiğim story'yi e, açmış.
Neydi bu ya? Bir tane şarkı vardı.
Ben...
Böyle
Bu ne? Ne oluyor? Oğlum sus lan. Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor? Bu ne?
böyle sevgilimli bir şeydi.
Ne yap? Yani ne yapacağım ben bunu? Bir anda kendi kendine açılmaya başladı.
Neydi bu ya?
Aklım çıktı.
Bir tane şarkı vardı.
Video bir anda duş alıyorum.
Böyle
Bir anda çalmaya başladı. Yemin ediyorum var ya aklım hiç susmuyor da bunu ben. Oğlum bu ne?
böyle
Ne bu?
böyle sevgilimli bir şeydi.
Kapatıp açayım mı? Korkuyorum mesela şu an açmaya. Aç ya, her yer su oldu ya. Aklım çıktı var ya, duştan nasıl çıktım bilmiyorum, yemin ederim. Saçımın her yerinde krem var. Of. Açıl. Hadi güzelim hadi. Korkuyorum. Dur sesimi açayım. Bakalım. Oh. Bakalım. Yani bir daha başlarsa çünkü hani çok korkutucu bu arada.